Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hebs üç Lig Playoff final karşılaşmalarında Belediye Derincespor ile Orduspor karşı karşıya geliyor. Normal sezonu altmış altı puanla ikinci sırada tamamlayan Belediye Derincespor direkt olarak ikinci lige çıkan lider Mersin'in iki puan gerisinde kalmıştı. Son sekiz lig maçında kalesini gole kapatan Belediye Derincespor ligde on yedi maçtır yenilmedi. Orduspor ise ligi altmış dört puanla dördüncü sırada tamamladı. Belediye Derincespor ile bu sezon iki kez karşılaşan Orduspor bir maçı kaybedip diğer karşılaşmadan da beraberlikle ayrılmıştı. Bu karşılaşmaya gelince ev sahibi Belediye Derincespor'u galibiyete yakın görüyorum. M S bir on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.